Kent ve Çevre Koruma Geliştirme dalında Yılın İlçe Belediye Başkanı, Ekinözü Belediye Başkanı Sayın Nursi Çeleğen Bey'i adına, pardon özür diliyorum, Sayın Nursi Çeleğen Bey'i ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere Sayın Birgül Kütük Özdemir Hanımefendi'yi sahneye davet ediyorum. Evet, ayrıca ESVED Derneği özel ödülle takdim edilecektir.
Başkanım, buyurun. Başkanım burada. Başkanım. Başkanım. Teşekkür ederim, sağ olun.
Tabii ki çok saygıdeğer hemşerimiz, MAK Danışmanlık Şirketi sahibi Mehmet Ali abiden sonra birkaç kelime de ben söylemek istiyorum. Yüksek müsaadelerinizle. Tabii ki şahsıma gösterilen bu ödüllere çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Saygıdeğer başkanım, saygıdeğer hazırım, ben de sizleri şahsım ve ilçem adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tabii ki biz Türkiye'yiz, biz Kahramanmaraş'ız. Evet, Kahramanmaraş'ta bugün kutsal mabedimiz Afşin'imizin Eshab-ı Kehf'ini tanıtmak için Sayın Başkanımız, Yönetim Kurulu üyelerimiz evet burada bir organizasyon yapmışlardır. Ben özellikle bu katılımcıların hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Ben şunu da söylemeden ben de geçemeyeceğim. Evet, Afşin'imiz, Eshab-ı Kehf'imiz, Kahramanmaraş'ımız, ilçelerimiz, Türkiye'miz. Mehmet Ali abinin söylediği gibi Tabii ki genel olarak söylüyorum. Bu emeğe saygı duymak lazım. Bu derneğimize teşekkür etmek lazım. Başkanımıza teşekkür etmek lazım. Ama tabii ki biz burada daha değişik bir katılımcıların olmasını beklerdik. Akşama kadar televizyonlarda ya da basında işte ben kime bir mesaj göndersem, neyi söylesem, ne yapsam diyerek farklı yerlere, farklı şeyler götürenlere biz de buradan sesleniyoruz. Evet, bugünkü organizasyon, ben özellikle başkanıma, yönetim kurulu üyelerine, buradaki katılımcılara tekrar teşekkür ediyorum. Bu emeğe saygı duymak lazım. Herkese saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet Sayın Başkanım, bugün Ashab-ı Kehf 9. düzenlenen Ashab-ı Kehf ödül törenlerine katıldınız. Büyük de bilgi var size karşı. Samimi sıcak bir ortamda geçti. Bir değerlendirme alabilir miyiz?
Tabii ki bugün Kahramanmaraş'ımızda Afşin'imizin güzel mabedi olan Eshab-ı Kehf'le ilgili bir tören vardı, ödül töreni. Tabii ki çok güzel bir program oldu. Ben özellikle Kazım Ardıç Bey'e teşekkür ediyorum. Fakat şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Biz siyasiler olarak zaman zaman çok farklı yerlerde farklı şekilde görüntüler vermek yerine bu tip yerlerde bu programlara sahip çıkmak lazım. Bu mabetlerimize sahip çıkmak lazım. Ben özellikle siz basın mensuplarına, özellikle dernek yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program oldu. Tekrar ediyorum. Yani biz bu tip programlara mutlaka sahip çıkmamız gerekiyor. Bunun önemini benimsememiz lazım. Ben katılan bütün katılımcılara teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.